Akyurt Belediye Başkanlığı'nın önündeyiz. Ahmet Adil Mahallesi'nde bulunmuş bu. Büyüdüz Mahallesi'nde bulunmuş. Dikdörtgen prizma şekilli. Bu taşın Büyüdüz Mahallesi. Hiçbir şey anlaşılmıyor ama dev bir kocaman bir şey bu. Çok büyük. Şurada yazıyor bunun ne olduğu.
Kubbe nereden çıkmış ya?
Öğretmen evi bahçesi.
Büyüdüzden çıkmış. Bu taş. Bu taş Büyüdüz'den çıkmış. Taş da değil taş. Tarihi taş. Buradan mı gidiyoruz ya?
Balıkhisar Okul Bahçesi Mil Taşı. 7 satır yazı var. Altında tarihe benzer bir şeyler var diyor. Sezar.
Nereden de çıkmış da.
Cücük Mahallesi. Şu yüksek bir sütun. Güzelhisar. 2,70 40 santim diyor. Cücük Mahallesi. Pardon, özür diliyorum, yanlış ya. Güzelhisar Mahallesi cami bahçesinde şu dev yapı. 2,70 boyu varmış onun. Belediye kademe binası dikdörtgen formlu. Şu mu acaba? Su kanal taşı diyor. Evet, bu motifli olan. Bunun nereden geldiği belli değil, kaybolmuş. Bu Cücük Mahallesi 8 köşeli Bizans mermer işlik diyor buna. Burada haçlar görülüyor zaten şöyle. Bunlar şarap mı imal ediyorlardı acaba? Ahmet Adil Cami bahçesinde bulunmuş. Şu da çok güzel işleme. Kapı lento parçası diyor. Bu da Ahmet Adil'de. Yarısı bunda uçmuş. Şurada bir aslan. Oturan aslan heykeli Roma. Yele genişliği 42, tabandan yüksekliği Büyüdüz. Büyüdüz aslanı. Bunun nereden geldiği kayıp. Ortasında şöyle bir delik var.
Bunun da nereden geldiği kayıp. Bunun da nereden geldiği kayıp. Ya bir şey yapmamış. Güzel. Ya şimdi devamını yapsanıza. Sütun kaidesi Güzelhisar cami girişinde bulunmuş. Bu nerenin? Güzelhisar Cemal Altlı evinin önünde. Sütun kaidesi. Burada bir haç figürü var. Nereden geldiği belli değil. Kaybolmuş. Burada da bir haç figürü var. Şekli var pardon. Türkçe konuşalım. Burada ne oldu belli değil. Bunun ortasında bir şeyler varmış aslında. Şöyle bizim Yakup Aptal'daki sekizgen taşlara benziyor bu. Nereden geldiği kayıp. Roma 72'ye 120, 73 Kalaba Mahallesi. Ortası şöyle bunun yuvarlak. Burada da dev bir taş var. Mermer işlik Bizans cücük dikdörtgen prizma 86, 62, 62 genişliğinde. Akyurt Kalaba Tümülüs kazısı 2012 yılında yapılmış. 2.11'de başlamış, 25.11'de bitmiş. İçeride bir şeyler bir şeyler bulunmuş. Kaide Güzelhisar Mahallesi.
Akyurt Belediye kademesinde çıkmış bu. 100 santime 31 santim. Olağanüstü işlemeleri var. Bunun kafası kopmuş. Cücük Mahallesi, Türbe Bahçesi, dikdörtgen formlu kaidenin üst kısmı diyor. Güzelhisar Mahallesi, her iki ucu açık kademeli olarak genişletilmiş, içi yüzü düzgün bir düzensiz diyor. Neyse, sunak taşı diyor. Altar, sunak taşı. Çeşmenin altına benziyor. Güzelhisar Mahallesi cami girişinde üzeri boyalı izleri temizlenmiş diyor. Roma, sunak taşı, mermer. Şurada yazılar var. Balıkhisar Mahallesi cami bahçesi kültevi bir yapıdadır. Yüzeylerden birinde üst bölümde enine oyunu var. Roma. 185'e 73 boyutları da. 185'e 73 diyor. Kocaman dev bir şey var.
Balıkhisar Mahallesi cami içi 120'ye 60 santim. Altar sunak. Altar sunak Güzelhisar cami girişi dikdörtgen formlu diyor. Bunun boyu neymiş? Şurada yazıyor 183'e 28. Cücük Mahallesi 62'ye 57 kornit sütun başlı andezit taşı yaprak motif sütun başında karşılıklı iki yüzeyin birinde boğa, diğerinde insan betimlemesi diyor. Boğa ve insan betimlemesi nerede boğa? İki yüzeyin birinde boğa, diğerinde insan diyor. Evet, şu insan belli, elleri falan var. Boğa nerede? Göremedik. Şu boğa herhalde. Şu boynuzlu olan mı? W gibi boğa. Burada da bir insan var. O zaman öbür boğa da burada herhalde. Yok. Teperik Mahallesi okul bahçesi. 186'ya 40 sütun mermer. Üzerinde herhangi bir yazı çizi göremedim. Yok. Bunda da buradaymış.
Bu nerede bulunmuş? Büyüdüz. Büyüdüz 78'e 54,5 mermer blok. Sütun kaidesi Roma. Cücük. 35'e 63. Balıkesir. Kalkerden yapılmış dikdörtgen taş. Şunu. Güzelhisar Mahallesi Okul Bahçesi burgulu motif. Teberik Mahallesi İslami devir. Mermer sütun Osmanlı dönemi. Büyüdüz Mahallesi. Evet, son taşımız bu. Bunda nereden geldiği kayıp. Şöyle bir sütun altı. Evet, bu güzel hizmeti veren Akyurt Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Yalnız bazılarının kitabeleri kırık, kayıp. Onlar yenilenirse seviniriz. Şöyle geriye dönüyoruz. Bu hizmeti yapan Akyurt Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.